Şimdi hocam burada yüzde kırk iki Millet İttifakı, yüzde kırk iki Cumhur İttifakı dediğimiz zaman yüzde on sekiz kararsız seçmen, Cumhuriyet Gazetesi'nin manşetinden gidiyorum. Daha sonra çünkü Cumhuriyet Gazetesi bugün manşet atıyor da daha sonra şöyle manşet atabiliyor. Millet İttifakı'nın bugün bir seçim olsa oyu yüzde altmış diyebiliyor.
Evet.
Dediği zaman da bu defa bu yüzde on sekizlik kararsızlar yok ediyor. Şimdi yüzde on sekizin yani e, üçte ikisinin kadınlar olduğunu bahsediyor. Yani kadınlar olduğunu bahsediyor. E, yani yüzde on iki kadın seçmen, yüzde altı erkek seçmen diyor. Şimdi burada karar verici yüzde on sekizlik kararsız seçmen, aslında karar verici seçmen bunlar. Cumhuriyet Halk Partisi'ne küsmüş, AK Parti'ye küsmüş, M H P'ye küsmüş, H D P'ye küsmüş, diğer partilere küsmüş vesaire vesaire bu insanlar. Bir de Muharrem İnce gerçeği var. Hiç onu bahsetmedik. Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı'nda bahsetmedik.
Evet, evet, evet.
Şimdi burada Muharrem İnce'nin konumu durumu ne? Yani bu adam yüzde otuz oy almış. Bütün partilerin, yani muhalefetteki partilerin adayı olmuş. Hiç mi oyu yok? Yani hiçbir şans verilmiyor. Muharrem İnce'nin durumu nedir? Bir yüzde altısı, yüzde yedisi, yüzde onu var mıdır?
Evet.
E, belirleyici olarak baktığımız zaman da aslında önümüzdeki süreçte ittifaklara baktığımız zaman yüzde kırk iki, yüzde kırk iki dedik. E, seçimlere daha çok bir yıldan fazla zaman var. yüzde kırk iki bir tarafta yüzde kırk sekiz, kırk, şey, kırk dört olursa, Muharrem İnce yüzde yedi alırsa, H D P orada kilit noktadayken kilit nokta şeye geçebilir mi? Memleket Partisi'ne geçebilir mi? Yani yüzde kırk iki, yüzde kırk iki üzerinden ve yüzde on sekizlik karar seçmen üzerinden konuşalım.
Evet. Ee, şimdi e, anket e, firmaları Türkiye'de çok gelişti. Çok iyi anketler yapıyorlar.
Evet.
Yaklaşık e, bin civarında kişiye sorarak altmış milyon insanın nereye oy vereceğini e, tespit edebiliyorlar.
Gerçeği yansıtmaz. Evet.
E, şöyle bir şey, e, zaten anket dediğimiz şey e, bunun feasible ya da verimli olanı e, az kişiyle yapmış olduğunuz bir analizin çoğunluğu yansıtmasıdır. Yani e, bunu öyle söylüyorlar. Bir, e, bir kase manda yoğurdundan aldığınız bir kaşık o kaseyi yansıtıyor diyor.
Bravo. Aynen güzel tarif verdiniz.
O şekilde, o şekilde söyleyelim.
Evet. Doğru.
Şimdi burada e, anket firmalarının e, bir yönlendirici anketleri de olabiliyor. İşte aşağıdakilerden hangisine oy verirsiniz diye sorduklarında listede Muharrem Bey yoksa Muharrem Bey'in oyu yok.
Tabii sor. Tabii. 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 Yok. Evet.
Ama e, siz sizce aday kim olmalı diye sorar da orada Muharrem Bey'in ismi, evet.
Öyle yapıyorlar. Soru biçimini düzenlerse evet.
Şimdi bu soru biçimlerinden bunu alabiliriz. Şimdi Türkiye'de e, Türkiye'de yüzde on altı, on sekiz, yüzde yirmi kararsız seçmenin olması benim her zaman hoşuma gidiyor. Şundan dolayı demokrasinin demokrasinin geleceği bu bilinçli ve kararsız seçmene bağlıdır.
Evet, evet. Bilinçli seçmen aslında onlar. Kesinlikle bilinçli seçmen bana göre. Evet.
Diğeri ceketimi koysam seçtiririm, kütüğü koysam seçtiririm. Bunu siyasi partiler söylediği için artık biz böyle söylüyoruz.
Evet.
Yani burada istediğimizi seçtiririz. Ya arkadaş nasıl istediğimizi seçtiririz ya? Böyle bir şey olabilir mi? Hani hizmet diyorsun, ilke diyorsun, parti diyorsun, program diyorsun, halka şunları yapacak.
Takım tutar gibi siyasi parti tutulmaz.
Hiçbir şey yok. Yani ceketimizi koysak seçtiririz.
Evet.
Nasıl ceketimiz? İşte insanların e, bilinçli olanları, kararlarını son gün, e, kendi tercihleri noktasında olan, düşünceleri doğrultusunda olan siyasileri e, sona kadar beklemeleri halinde e, ülkede demokrasi daha çok yerleşir. Aksi halde herkesin bir partisi var, e, kemik oylar.
Evet.
Benim partim e, işte Muharrem İnce'ye ben götüreceğim, oyumu vereceğim. E, bu kadar. Ben bellidir. Ben başka yere vermem. Kanımı kessen İnce akar gibi bir şey aslında e, siyaset için, demokrasi için biraz sıkıntılı konular. Biz e, şu anda biraz buraya takıldık. Partilere, programlara, e, hizmete şu anda oy vermez olduk. E, bunların da düzelmesi anlamında bu önemli olacak. yüzde on altı on sekiz rakamını ben bu anlamda önemli görüyorum. E, inanıyorum ki partiler bu yüzde on sekize çalışacaklardır. Çünkü onların analizlerini yapıyorlar. on sekiz yaşındaki gençler mi, kadınlar mı, yaşlılar mı, emekliler mi, işsizler mi?
Tabii, tabii.
Bunların hepsi tek tek analiz ediliyor. E, o açıdan e, şu anki e, gelişmeler itibariyle biraz erken demek mümkün. Yani burada, burada rakamı erken söylüyoruz.
Tabii tabii bence de erken. Erken. Her ne kadar altılı ittifak biz birlikteyiz, güçlüyüz ve birlikte hareket edeceğiz dese de bence daha köprünün altından çok sular geçecek. İttifaklar bir arada olabilir, dağılabilir. Bir de baktığımız zaman mesela e, Gelecek Partisi'nin, Deva Partisi'nin, Saadet Partisi'nin ve aynı zamanda e, Demokrat Parti'nin oylarının toplamı yüzde dört falan yapıyor.
Evet.
Yani yüzde dört falan yapıyor.
Evet, evet.
Dediğimiz gibi bir Muharrem İnce yüzde beş, yüzde altı, yüzde yedi alması halinde o dört beş ismi geçen partiden daha fazla bir oy alma ihtimalinin yüksek olduğu gözükebiliyor.
Evet. Ben bir şey ekleyebilir miyim Rıdvan Bey?
Tabii lütfen, buyurun lütfen.
Şimdi e, iki bin iki Kasım ayında seçimler oldu. E, AK Parti o zaman yüzde otuz altı falan oy aldı. Yani AK Parti iki bin ikiden iki bin yirmi ikiye yirmi sene iktidarda kaldı. yirmi sene sonra yine bu civarda bir oyu var. Yani şu anda kemikleşmiş bir oy haline dönüştü bu yüzde otuz altı değil mi?
Yani. Evet.
altı yedi de M H P'yi saysanız e, yani o e, dağılım içerisinde kırk iki.
Evet, evet, evet. Aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin, ana muhalefet partisinin oyları çok artması lazım.
O artması lazım çünkü.
Peki neden bir lider sorunu mu var Cumhuriyet Halk Partisi'nde?
Ha.
Yani lider sorunu olduğundan dolayı mı?
Şimdi
Yani e, boyu bu kadar. Yani artmıyor, artmıyor kardeşim. Yani bak şimdi biraz evvel bir kamu araştırmasından bahsettik.
evet, evet.
Yapılan araştırmada işte yüzde on sekiz bir kararsız seçmen olduğundan bahsediyor. Aynı konuya geleceğim. Murat Gezici, halkın yüzde on sekizi kararsız ve bunların da yüzde altmış ikisini kadında oluşturuyor dedi. Bir şey koymuş. Demiş ki Cumhurbaşkanı seçimi ikinci tura kalırsa kime oy verirsiniz? Ee, Recep Tayyip Erdoğan'a mı Kemal Kılıçdaroğlu'na mı diye soru sormuş.
Evet.
Orada Kemal Kılıçdaroğlu yüzde elli iki, E, yüzde kırk yedi nokta ikide Erdoğan şeklinde bir yanıt çıkmış. Biraz da Kemal Kılıçdaroğlu'nu hazırlamaya çalışıyorlar şey açısından.
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü kamu araştırmaları yönlendirici şeyler genelde. E, taraflı bir e, yayın da olabilir.
Evet.
Yani taraflı bir kamu araştırması da olabilir. Tarafsız da olabilir. Ama Gezici'yi biliyoruz. Murat Gezici'nin yaptığı kamu araştırmalarını biliyoruz. Genelde e, Millet İttifakı tarafında e, hareket eden bir araştırma şirketi.
Evet.
Şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde eğer bugün altı partinin başında hani şunu diyebilseydi Kemal Kılıçdaroğlu değil de atıyorum Faik Öztrak veya Ekrem İmamoğlu veya Mansur Yavaş e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında olup ben Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak ben zaten partinin kuruluş amacı iktidara yürümek için partimiz seçime giriyoruz.
Evet.
Ben aday olurum, düşün diğer partilerde peşime deyip çıksaydı yola. Ee, yani yirmi yıldır iktidarda olan ve yıpranmış, metal yorgunu olan bir parti olduğu iddia ediliyor e, Cumhur İttifakı'nın e, ve AK Parti'nin. E, bugün gelinen noktada daha fazla bir oy alması gerekmez miydi? Yani yüzde yirmi beşlerde kalan bir Cumhuriyet Halk Partisi var. Acaba lider sorunundan mı kaynaklanıyor diye sordum.
Evet. Ee, şimdi tabii e, Cumhurbaşkanlığı adaylığı ya da e, liderlik konusu e, altı tane partinin ittifak halinde olduğu bir ortamda e, sıkıntılı bir konudur.
Evet.
Yani bu, bu e, çatlaklar oluşturabilir. Hatta bu ittifakın en büyük ortağı olan C H P içinden bile farklı isimler telaffuz ediliyor. üç beş, beş tane isim söyleniyor şu anda. beş tane ismi ön plana çıkarabilen bir e, siyasi parti iyidir aslında. Ancak bu kendi içinden beş tane, dışarıdan beş tane, altı tane de diğer ortaklar, her birinin cebinde birer tane isim, bir de genel başkanların isimleri olduğu bir ortamda on tane ismi konsolide edecek bir şey olmaz. Yani bu e, belki Kemal Bey şöyle bir şey de e, deniyor olabilir.
Evet.
Seçime kadar kendisini yıprattırıp bu süreçte seçim geldiği zaman belki farklı bir ismi e, telaffuz edecek de olabilir. E, bu tabii önümüzdeki günlerde görünecek olan bir durum.
Farklı bir şey olabilir diyorsun. Evet, evet, evet.
Farklı bir şey de olabilir ancak yıpratıcı bir süreç olduğunu söylemek lazım.
Evet.